Legends never die.
After the blackout, there was darkness.
Selam ninjalar. Bugünkü videoda iki bin yirmi dörtün Mart ayında çıkacak olan setlerinin isimlerine bakacak ve bu setleri inceleyeceğiz. Fazla uzatmadan videoya geçelim. iki bin yirmi dörtün Mart setlerinden olan Lloyd'un Elemental güç makinesini zaten daha önceden görmüştük. Bu makinenin Kai, Ko ve Sora'nın yakın zamanda çıkan kısa seride de gösterildiği gibi Coster çeliği ile yapıldığını söyleyebiliriz. Bunun en büyük kanıtı kutunun arkasında gösterilen diğer makineler ile değiştirilebilme özelliğine sahip olması. Zaten bu makineler ikinci sezonda da yer alacak ve diğer makineler ile benzer görünüme sahip. Ryu Küçük Ejderha. Söylentiler, ejderhamızın gelecek sezon biraz büyüyeceği ve Ryu'nun parçalarla yapılan bir versiyonu olacağını öne sürüyor. Arin'in arabası yeni kahramanın aracı olacak. Elbette Arin'in yanı sıra Kol, Jorana ve Kurt Savaşçısı da var. Aracın arkasında kanca olacak. Ayrıca ağaç da alacağız. Kai'nin tırmanan makinesi. Set beş figür içerir. Kai, Jay, iki Ejderha Savaşçısı ve Whitefire. Yeni saç modeliyle tamamen yeni bir karakter. Yapının dört kolu olacak. Bunlardan ikisinde tırmanma kancası yer alıyor. Gölge Dojosu sekiz figür içeriyor. Kai, Zane, Arin, Nia ve Kurt Savaşçısı. Yapı üç küçük parçadan oluşacak. Arin ve Lloyd'un dövüşünü anlatan bir yüzük, büyük bir ağaç ve içinde çam bulacağımız büyük bir kurt ağzı yapısı. Her şey oldukça koyu tonlarda. Kai'nin Ejderha Savaşı da setler arasında yer alıyor. Taş Ejderha Tapınağı son zamanların en büyüklerinden biri. Set beş figür içerir. Kai, Nia, Lord Garmadon yeni seride ilk kez Sensei ve yapının ortasında taştan ejderha şeklinde büyük bir çeşme bulacağız. Tüm figürleri iki bin yirmi üç dalgasıyla karşılaştırıldığında bazı değişiklikler görecek görünüşe göre kıyafetler, Elementler turnuvası sezonunda gördüklerimize benzeyecek veya biraz yenilenmiş bir biçimde olacak. Setin ismi belli değil, sakat fiyatı iki yüz elli dolar olacak. İnsan hemen bunun Ninjago şehrinin başka bir parçası olacağını düşünüyor ama görünüşe göre başka bir şey olacak. Kaderin incisinin daha büyük bir versiyonu veya daha önemli ejderhalardan biri hemen akla geliyor. Zane'in motosikleti, düello arenası, combo aracı, Kolun titanyum ejderha robotu ve ateşin kaynak ejderhası setleri de yazın çıkacak olan setler arasında yer alıyor. Evet ninjalar, videomuz bu kadardı. iki bin yirmi dört için beklemeye değer çok fazla set bulunuyor. Çıktıkları zaman haberdar olmak için abone ol, sen de Ninjago halkına katıl.